Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Mutant bir takımla gene federasyon maçında karşı karşıyayız. Arkadaşlar rakibin kalecisi, DC'si, şu DMC'si de mutant. Yani mutant tam mutant değil ama mutantımsı. Bakın yani %1'e çok yakın. Ve santroforu aynı Kaygusuz gibi bitiriciliği, şutu, top sürmesi baya baya fazla. Hatta Kaygusuz'dan galiba daha iyi şutu. Arkadaşlar sabah, daha doğrusu öğlen maçım vardı. Çekmeyi düşünüyordum. Dedim ki ben bu takımı bir şekilde yenerim. Ki neredeyse yenecektim. Son dakikada gol yedim. Ben de bu yüzden arkadaşlar böyle bir video yapmaya karar verdim. Şimdi şöyle bir olay var. Sabahki videoda özel sponsor görevini yapamamıştım. Şu görev var ya arkadaşlar. Video analizi görevi 25 tane alıştırması. Onu yapınca mevki ve özel yetenek ödülleri geldi. Ben de daha öncesinde şöyle bir DC aldım. Buna hava topu hakimiyeti verdim. DMC'ye de DC verdim. Ve bakın açık arttırmada dediğim gibi %60 indirim var. Siz de bundan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Ama indirim var diye millet bayağı bir token basıyor. Ona da dikkat edin. Şu an alınabilecek bir oyuncu belki bu DC alınabilir ama gene de biz zaten DC'mizi aldık. Etkinlikte de arkadaşlar ben öylesine iki tane maç yaptım. İkisini de kazandım. Ama kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yani etkinliği son günlere doğru yapın. Şu an hala daha bir yoğunluk var. Yoğunluğu geçtim arkadaşlar. Adamlar özel sponsordaki çarpı hani 11 oyuncuyu parlatma var ya. Onu basıp etkinliğe giriyorlar. Yani gerçekten ilginç. Böyle bir etkinlik için ben hayatta öyle bir ödülü harcamam. Siz de harcamayın. Gelebildiğiniz yere kadar gelin. Kesinlikle token harcamayın. Token harcadıktan sonra bir daha yenince bu sefer 50 token istiyor. Topa sahip olma bonusu basıyorum. Evet, rakip arkadaşlar maçını izliyor. Evet, Fevzi Çakmak Atayeri gibi. Evet, Kaptan Kaygusuz attı. Şimdi şöyle bir yol izleyeceğim arkadaşlar. Şunları ML ve MR'ye alıyorum. Neden bunu yapıyorum? Arkadaşlar eğer oyuncunun DL ve DR'si gerideyse, yani DC hizasındaysa AML AMR'den ziyade ML ve MR ile oynayın. Ben ML ve MR'yi pek tavsiye etmiyorum ama gene de daha iyi ve Kaptan Kaygusuz ikinci golünü attı. Bakın takımda bazı değişiklikler yaptım. Ne gibi? Arkadaşlar geçen maç DL ve DR'yi almamıştım. Daha doğrusu maçın sonlarına doğru aldım. Takım bastırdı ama son dakikalarda gol yemiştim. Bakın bu adam işte Kaygusuz gibi mutant ve ondan gol yedik.
Şunları geriye alıyoruz arkadaşlar. Bunlar geride kalsın. Dörtlü defansa dönebilirim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hatta şöyle söyleyeyim. Evet, offside büyük ihtimal. Evet, offside yokmuş. Evet, gol incelemesi. Büyük ihtimal offside. Çok bariz bir şekilde offside gibi. Evet. Yani omuz farkıyla. Adam da bir derin nefes almıştır. Bakın 51'e 49. Topa sahip olma bonusu bastığımız halde arkadaşlar bu adam oyunu biliyor. 4-5-1 zaten bakın 4-5-1 ve 4-2-3-1 gibi dizilişlerle oynayan oyuncular özellikle 4-5-1V'yi tam olarak kadrosunu oturttuysa o adama karşı gol atmak çok zor. Çünkü hem DMC var hem DC var. Gerçekten zorlaşıyor. Maksimum kondisyonda ve moralde çıktık. Bakın DC'lerimiz zorlanıyor arkadaşlar. Evet, Kaptan Kaygusuz. Bu penaltı olabilir. Yani penaltı olmasından korkuyordum ve bu da gol olabilir. Evet, gol. Arkadaşlar B planına geçiyoruz. Dörtlü savunma oynuyoruz. 4-5-1 düz şekilde oynuyoruz ama arkadaşlar bakın düz şekilde oynuyoruz. Kaptan Kaygusuz'dan bir gol gelir mi? Yani artık serbest vuruştan gol atmayalım da yemeyelim de. Resmen Kaptan Kaygusuz'la bakın iki adamın Kaptan Kaygusuz'u mu diyeyim ne diyeyim? İki mutant santraforun savaşını izliyoruz. Kaygusuz arkadaşlar AMC'yi alıyorum. Orta sahayı güçlendireceğim ve bakın bak rakibin şu oyuncularına bakalım. Şu DC'lerimizi biraz daha yaklaştırmamız lazım arkadaşlar. Aradan adam sızabilir. Evet, buradan da bir gol yiyebiliriz. Çünkü adamın mutant oyuncuları olduğu için korner için bir oyuncusu vardır. Bakın 4-5-1 V'ye karşı 4-5-1 düz şekilde oynuyoruz. Ve üstünlüğü de ele geçirdik ama yani son anda gene bir gol yiyebiliriz. Bir şey olabilir. Evet, hadi. Top çalmayı bu adam zorla mı oynuyor? Yani geçmiyor ya. DC'lerden arkadaşlar top geçmiyor ama bakın 3 tane sarı kartı var. Bu adam kesinlikle kırmızı yiyecek arkadaşlar.
Yani bu sefer yeneceğim çünkü öğlenki maçta da gerçekten dedim ki ben bu adamı yenerim, videosunu almayayım. Keşke alsaydım. Yani son dakikalarda, son dakikada yani gol atıp yenmek çok güzel bir şey his ama tam tersi olunca çok kötü oluyor. Bu arada şu arkadaşımız benim arkadaş listemde zaten. Böyle bir maça denk geldik. Yani inşallah biz kazanırız diyeceğim ama maçı kazanmayı bırakın. Federasyonda önceki karşılaşmada öndeydik ama gene de arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Adamlar her maçı alırsa, her maçı diye gerçi 3 maçı alıp diğer maçlar berabere kalsalar olabiliyor. O yüzden bu maçı kesinlikle almalıyız. Kaptan Kaygusuz ya senin şutun kardeşim. Ya senin şutun 253. O şut ne ya? Topa sahip olma bonusu arkadaşlar. Topa sahip olma bonusu diyorum. Eşit güçte rakiplere karşı oynarken kesinlikle ve bakın adamın kalecisinin, bakın mutant kaleci ve mutant santraforla adam yani üstünlüğü sağlayamadı bize karşı ama gene de skorda beraberlik var. Ki ben inanıyorum bu adam gene bir gol atacak. Yani en azından bu maç berabere kalmamız lazım arkadaşlar. Çünkü yani beraberlik de herhalde bize yetiyor. Ona bir bakalım. Bakın yeniliyoruz, berabere yeniliyoruz, yeniyoruz, yeniyoruz. Yani beraberlik de bizim için yetiyor ama diğer iki maç mesela 1-0'lık olan maç 1-1 olursa bizim için sıkıntı bir durum. Markaj tarzını adam adamaya çevirebilirim arkadaşlar. Kondisyonlarım iyi ama gene de biraz daha bekleyeyim olmazsa. Takım çok güzel atak yapıyor ama bu adam kesinlikle eminim top çalmayı zorda oynuyor. Aslında bir risk alıp kolaya alsam kesin kart görür ama gene de korkuyorum. Çünkü mutant bir santroforu var. Ve bizim bakın D C'lerimiz de o kadar iyi değil. Aslında iyi D C'lerimiz var ama bunlar DRD ve DL'de oynuyor mecburiyetten. 4-5-1V'ye karşı 4-5-1 düz arkadaşlar. Düz. Beşli bir orta saha. AMC'li. Kaptan Kaygusuz az farkla dışarı gitti ya. Bu gol olsa çok rahat bir nefes alacaktık ama adamın gerçekten adamı tebrik etmek lazım. Top Eleven'ın mantığını çözmüş. Mutant bir kaleci ve mutant bir santraforla arkadaşlar siz de yani sizden güçlü rakibi yenemeseniz bile berabere hatta yenebiliyorsunuz ve bakın neredeyse gol oluyordu. Taktiğimiz normal arkadaşlar. Önceki taktikle aynı, sadece normal. Kontrata açmıyorum. Topa sahip olmam lazım. Kontratak açık ve kapalı sizin topa sahip olma oranınızı düşürür. Kaptan Kaygusuz, evet bu sefer son dakika golünü atan biz olduk sayılır.
Yani inşallah diyorum yani alırız şu maçı. Çünkü gerçekten geçen maç tamam istatistiklerde adam öndeydi ama evet, ipsiz Recep Emice gol atıyordu neredeyse ve kayarak gol atıyordu. Kaçıncı korner oldu bu kardeşim ya? Kaçıncı korner? Bakın 11 korner var arkadaşlar. 9 kurtarış var. Adamımı gerçekten tebrik ediyorum. Yani oyunu çözmüş. Mutant kaleci ve mutant santraforlu arkadaşlar. Evet, buradan her ne kadar tehlikeli olmasa da şu oyuncu mutant arkadaşlar. Gol yiyebiliriz. Yesek de sorun değil. Berabere bitsin. Ama Cengiz Aymatov bir imkansızı gerçekleştiriyor ve kurtarış yapıyor. Bakın iki kurtarış. Yani istatistiklerde bu sefer öndeyiz ve maçı aldık arkadaşlar. Geçen seferki son dakika golüne karşı biz de bu sefer son dakika gol söyleyemedim, kusura bakmayın. Son dakikalarda attığımız golle maçı aldık. Ve ben şundan eminim, bu adam kesinlikle bakın top çalmayı zora aldı. Çünkü bu kadar sarı kart görmesi normal değil. Ben eğer top çalmayı kolay alsaydım bu adam kırmızı görürdü ama şu adam bakın mutant santrofor yenerdi. Evet, 2-1 oldu. Diğer maçlarımıza da bir bakalım. Şu an 45-36 durum. Baktığımız zaman yenmişler, yenmişler. 4-2 yeniyoruz, yeniyoruz berabere. Neyse, ben şununla alakalı bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bakın taktiğinizle alakalı. Özellikle AML ve AMR'niz varsa kesinlikle ikinci mevki olarak MR verin arkadaşlar. Çünkü bakın bu tarz oyunculara karşı ML ve MR ile kazanabiliyorsunuz. Ben bunu ne zaman fark ettim? Özellikle 4-4-2 oynayan oyunculara karşı 4-5-1V veya 4-2-3-1 çok çaresiz kalıyor. Adam DL ve DR'sini ileriye çıkartmadığı sürece ML ve MR ile oynayabilirsiniz. Ama ileriye çıkartırsa bu sefer hemen AML ve AMR'nizi kendi mevkilerine koyun. Bu sefer kanatlardan zaten karışık oynasanız bile arkadaşlar kanatlardan gelirsiniz. Bakın sabahki maçta şöyle söyleyeyim. %5 rakibin topa sahip olma üstünlüğü vardı. Kendi sahasında olduğu için. İstatistiklerimiz kötüydü. Ben üçlü savunma oynadım. DC ile başladım. 3 DC ile. Sonra DC, DL, DR'ye döndüm. Dedim ki böyle olmayacak. Diğer maç. Yani gerçekten şunu net söyleyeyim. Ben üçlü savunma önermiyorum arkadaşlar. Mecburiyetten oynuyorum. Ki o yüzden bakın DMCM DC mevkisini verdim ki çok rahatlıkla dörtlüye döneyim.
Bu sezonki oyun tarzım biraz daha şu anki yanılmıyorsam Fenerbahçe'nin oynadığı oyun tarzı da bu şekilde. Üçlü savunma başlıyor ama yeri geldiğinde dörtlüye dönüyor falan. Yani çok değişik formasyonlara dönüşebiliyor. Ki öyle olmanız lazım arkadaşlar. Ve şunu net söyleyeyim. Üçlü savunma arkadaşlar gerçekten bazı konularda çok eksik. İster 3DC olsun, ister DL, DC, DR olsun yetmiyor arkadaşlar. Dörtlü savunmadan vazgeçmeyin. Ben şu an beklerim olmadığı için ve bakın stoperlerim de gayet iyi. Bu stoperimin oyun tarzı açılacak. Ve bunun ve bunun oyun tarzı açıldığı anda arkadaşlar etkinlik maçlarını yapacağım ki daha çok var. Etkinlikle alakalı soru geliyor. Arkadaşlar aceleye hiç gerek yok. Daha 6 gün süremiz var. Hiçbir şekilde kendimi zorlamayacağım. Ki zaten şurada 93'lük bir adam geldi. Şaşırdım. Ben 110'luk falan bekliyordum. Soru işareti olan rakiplerle elenirsek eleniriz ama diğerlerinde bilmiyorum. Şu maçların sonucunu gerçekten merak ediyorum. Evet, 2-0 80. Bakın 4-5-1 ve gerçi bu 4-3-3. Yani 4-3-3, 4-6-0 daha doğrusu. Santroforsuz bir diziliş galiba. Yok, santroforlu ama bakın çift AMC'li mi? Evet, çift AMC'li, tek MC'li. Pardon, DMC'li, MC'siz. Yani ben bu tarz, bu arkadaşımız, federasyondaki arkadaşımız yeniyor ama ben gene de bu tarz oynamanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Evet, maçı aldık. Evet, diğer maçın sonucuna bakmaya gerek yok arkadaşlar. Turnuvayı kazandık. Yani bu aşamayı kazandık. Bakalım finalde şu Brezilyalı federasyonla yapacağız. Yarın bunun da maçı gelir. Yani eğer yarın sınava gireceğim. Sınavdan sonraya maç varsa onu yapacağım ama sınavdayken zaten yayın olmaz. Biliyorsunuz KPSS var, iptal edilmişti. Tekrar gireceğim. Ve bize gelebilecek rakip zaten şu üçünden biridir. Büyük ihtimal şu gelebilir. Bakın takım gücünü düşürmüş bir adam. Bu adam mutant arkadaşlar. Bu adamı yenemeyiz. Büyük bir ihtimal. Yani kadrosu mutant ama gene de bakın DC'leri çok önde. DL, DC. Bu sefer ML ve MR ile oynamam bu rakibe karşı. Ve bu sezon gerçekten zorunluluktan arkadaşlar üçlü defans oynuyorum. Eğer etkinlikte oyun bana şu aşamalarda inşallah diyorum yani verir.
Bakın şurada 5 ila 7 yıldız vardı. Pardon, neydi ödül? Aynen 5 ila 7 yıldız. 7 yıldızlı bir DL. Bir de şu aşamada 8 yıldızlı bir diğer işte birinde DL birinde DR verirse dörtlüye dönerim. Biraz da şundan dönmüyorum arkadaşlar. Aldığım stoper gayet iyi. 21 token aldım. Çok iyi bir stoper gibi. Boyu kilosu iyi. Oyun tarzı açık. Bir de arkadaşlar şu DMC bakın 9-10-9-9'da oynuyor. MC'lerden daha iyi oynuyor. Bilmiyorum. Büyük ihtimal oyun DMC'lere bir boost yaptı. Şeylerini yükseltti. Ve bakın özel sponsorda şu görevi yapmamız lazım. Şu görevi yaptıktan sonra zaten Mourinho desteği açacak. Diğer görevleri de yapıp arkadaşlar etkinliğe şu iki ödülü de alıp öyle girmek istiyorum. Çünkü Mourinho desteği olsun. Şu özellikle orta bakın. Yeni atayerimiz bu arkadaşlar. 172 orta. Bunu sezon sonuna kadar 200 ortaya kadar yapmak istiyorum. Bu video analizinde hücum yapıyorum. Sultan Galiyev'e bütün bonusları veriyorum. Orta geldiği zaman sadece Fevzi Çakmak'a veriyorum arkadaşlar. Ve bakın yani bu adam eğer kalesi kötü olsaydı gerçekten yani adamı çok farklı yenebilirdik. Tekrar istatistiklere bakalım. Bakın 13 isabetli şut, 9 kurtarış, 9'u 3. Tamam, bizim kalecimiz kötü de yani adamınkine göre. Ya 9 kurtarış nedir kardeşim ya? Bu kadar da yani artık bu kalecileri şişirmesin oyun. Ve bakın kornerde 12'ye 5 ortadan gelmişiz ki rakip ben karışık dediğim halde ortadan gitmiş ve rakip 4-5-1V olduğu için aslında ortası da güçlü bir rakip. Ama bu sefer 4-5-1V'ye karşı 4 normal 4-5-1 ve AMC'li bir şekilde oynadık. Zar zor da olsa yendik arkadaşlar. Hemen aklımdayken video uzadı ama şu primi arkadaşlar sonradan sıfırlayın. Maçtan sonra, federasyon maçından sonra. Çünkü evet 72-36 gayet iyi. Çünkü dostluk maçı atabiliyorlar size karşı ve priminiz gidebiliyor. Sizleri 3, 1, 2, 3, 1 ile bırakıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.